Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hoş geldiniz. Abi şunu alarak ben başlayayım mı oyuna? Bir dakika. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun kardeşim? Allah. Dur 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 dur. Allah, arkada dolu. Arkada dolu. Bir dakika lan, ne oluyor oğlum? Bir dakika. Abi yat şuraya. Arka taraf büyük sıkıntı. Şurası var ya, şurası. Orası büyük problem işte. Lan oğlum oraya niye gidiyorsun? Oraya niye gidiyorsun ya? Bak bak bak, bir tane de burada var. Tamam. Bu da gider. Bak. Birileri hala bir şeyler deniyor. Şunu ben bir basabilir miyim? Tamam. Oh be. Allah. Kardeşim. Ya dur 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 ya. Bende mermi kalmadı. Abi burada silah var. Mermisi yok. Bir dakika. Sende belki vardır. Ya üf. Ya her yere pusmak zorunda mısınız ya? Ya bir ses ver. Deminden beri oradasın herhalde. Bir gram ses almıyorum bu arada arkadaşlar. Hani oraya öyle bir konumlanmış ki hiç ses yok adamda. Nasılmış? Şimdi bak. Abi solum da dolu, sağım da dolu şu an. Bak. Tamam. Hemen gel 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 gel, ver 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 ver. Çok güzel. Var mı sende örümcek ağ? Yok. Oğlum bu nereye sıkıyor? Ben anlamadım ya. A V M'nin ne işi var lan sende?
Lan oğlum bu kadar şanslı olunabilir ya. Bekle. Bekle bekle bekle. Ben buna dalıyorum arkadaşlar. Tamam. Yasin gel bakayım buraya. Kardeşim benim ya. Oo, fişek de var sende. Yasin lan neden kaçtın belli oldu ha. Vallahi neden kaçtın belli oldu. Hemen şunları bir açalım arkadaşlar. Sonra da gideriz zaten. M dörde geçiş yapayım. Tamam. Sende ne var kardeş? Ee, bence lootum iyi. Aa, önümde fişek atılmış. Şimdi bekle. Bekle, bu oyunu nakış nakış işleyerek oynayacağım. Önce şu fişeği bir halledelim. Önüm boş değil mi burası? Aslında bir şey söyleyeyim, ben bu ortamı çok kızıştırırım ha şu an. Nasıl mı? Aşağıda da ben fişek atayım abi. Al şurada da ben fişek atayım. Şimdi bu genç arkadaşlar acaba oynar mı? Oğlum ne alaka lan? Enişte dur ya. Hayır çalma. Ya ha tamam. Ona sıkan aha. Burada. Kaldır o kafanı. Ya kaldır be. Kaldır be. Hemen sis atılmış ha. Tamam. Biri kulübede. Şimdi ya bu tarafa oynayacağım. Burası şu an çok göstermiyor bile. Üf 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 üf. Tamam. Bir daha yapmayacaksın onu. Yani yapamayacaksın. Hadi. Abi kasıyor da şu an. Fişek attık ya arkadaşlar. Gel bakayım gel. Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Herkese kapımız açık. Bu arkadaş ne durumda? Ulan niye göstermiyorsun?
Lan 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 ne oluyor? Hayda arkadaşlar. Gel bakayım gel. Allah Allah Allah, gir içeriye gir. Abi. Abi solda sağda hani ortalığı kızıştıralım dedim ama ben bu kadar da bahsetmemiştim ya. Ver. Tamam. Aha. Biri geldi. Tamam. Abi bittiniz siz. Siz bittiniz, gaza geldim dur. Hadi bakalım. Lan nerede kaldırıyor bu? Bir dakika. Lan dur şunu şöyle bir atayım. Tamam. İkisi de gitti arkadaşlar bunların. Şu an şiir gibi oynuyoruz. İnşallah hani devamı da gelir. Ver ver ver, şu bombalar lazım. Şimdi şu karşı taraftan adamlar sıkıyordu hemen. Bir bakalım. Ulan fişe atan benim. Benden başka herkese çatıştılar ha, şunlar var ya. Abi in. İn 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 in. Bas şunu. Şu an burası öyle bir yer ki hani şuralardan da gelebilir birileri. Çok o yüzden dışarıda durmama taraftarıyım. Aha, öyle bir şey yok.
Their vehicle is smoking!
Oğlum o patladı, nereye gidiyorsun? O da zaten ayrı bir saçmalık. Patlıyor ama biraz daha gidiyor arkadaşlar. Öyle ateş edip kaçamazsın. Tamam mı? Ateş ediyorsan çatışacaksın kardeşim. Tamam mı?
Bu mudur arkadaşlar? Nerede bu millet ya? Şu Rozhok tarafına bir uğrayalım arkadaşlar. Ne kastı be? Ne kastı be? E, yanlış görmediysem şu Rozhok tepesi dolu. Bir bakacağım yine de. Yanlış görmüş olma ihtimalim var ya. Lan lan lan, doğru görmüşüm, bir dakika. Sakat bölge. Bekle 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 bekle. Tut bakayım onu. Nasıl ya? Bir dakika. Hayır hayır hayır. Benimki daha iyiydi. Nereden geliyorsun oğlum? Tamam. Tamam, ver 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 ver. A V M mi? Lan sende ne işi var A V M'nin, ver. Onu da ver. Şöyle takalım. Abi bu direkt öldüğüne göre şöyle okul tarafına bir uğrayalım mı? Bir o taraflara bakalım. Orada yoksa Toki'ye bakarız. Bir şeyler yapalım yani arkadaşlar. Aha bir dakika. Burada adamı gördüm. O da galiba beni gördü. Tamamdır. Hemen bir loot'una bakalım. Bu da tekmiş. Bu da tekmiş. Aslında loot'una da çok bakmaya gerek yok ya. Şöyle bir Toki tarafına bakalım. Zaten arabanın da yakıtı bitti sayılır arkadaşlar. O yüzden araçla artık bir işim yok. Şimdi bu... Aha. Ne oluyor lan? Aklım gitti. Aha işte bana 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 bunlarla geleceksin. Bir daha sıkarsan çok sevinirim ya. Yasin kardeşim, seni hatırlıyorum ya. Nereden hatırlıyorum ben seni? Aynen öyle. İlk atladığımız bölgede biz bu arkadaşı temizlemiştik. Şimdi yine temizliyoruz. Adam lan ne yapıyorsun oğlum? Çok sıktım be. Vallahi çok sıktım, dur. Dur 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 dur.
Gel bakayım. Ben bunu da hatırlıyorum arkadaşlar. Vurduğumuz adamları şöyle tekrardan üstünden geçiyoruz. <laughs> Onları tekrar vuruyoruz. Tek tük artık ilerleyeceğiz. Dur. Hemen şöyle soldan karşıya geçmem lazım değil mi benim? Karşıya geçelim aynen. Buralar sanırım boş ama kasıyor. Aha. Lan arkada da adam var. Yukarıda da var. Dur. Hangisine oynayayım arkadaşlar? Abi bir dakika. Seni şuradan bayabilir miyim? Öldüm ki. Böyle arka tarafa açık bir şekilde durursan Halil ölürsün. Kusura bakma. Bir dakika. Bas abi şunu bas. Bas. Çok net bir headshot yedim. Bunun da cezasını şu an çekiyorum yani. Orada bir saniyeliğine dedim ki hani durayım vurayım rushlayayım. Ama arkadaki hiç affetmedi ya. Affetmedi abi. Lan lan lan. Dur. Dur tamam sakin. Bak arkada da. Abi oraya da açız buraya da açız. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani buradan uzaklaşmam gerekiyor. Onu şu an çok iyi biliyorum da. Vallahi adamın galiba tekini gördüm arkadaşlar. Durun bir. Dur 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 dur. Tut bakayım şunu. Hadi be. Bunu tut. Abi nasıl tutmuyorsun onu ya? Arkada geldi. Vur kardeşim. Aynen öyle. Bu gider. Bu gider abi. Hemen şuradan şunu basıyorum. Bas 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 bas. Ay, yukarıda bir şeyler yaşanıyor. Hemen oraya da gitmem lazım. Dur.
Their vehicle is smoking!
Allah. Alttaki var ya. Tüm işi gücü bıraktı. Şu an sadece bana oynuyor. Arkadaşlar bir risk alacağım. Tamam. Abi çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Şimdi bir dakika. Şöyle sağdan sağdan oynasam. Çok alanda bekleyip şey yapmak istemiyorum. Killleri sağlamak istemiyorum. Ölürsem de artık yapacak bir şey yok. Lan Allah seni kahretmesin ya. Pustuğu yere bak. Ver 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 ver. Tamam. Bas şunu. Hadi be, hadi be. Çok sıktım. Şunu tut. Abi çok güzel bomba yiyeceğim. Birini çok seri almam lazım. Tamam. Hadi. Yapma ya. Çok güzel bomba bu arada. Helal olsun. Yani bomba atabileceği aklıma hiç gelmedi ama çok güzel bomba. Helal olsun. Helal olsun. Yani rakibi canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir bombayla benim sorumu getirdi. Ama oyunun geneli çok iyi değil miydi arkadaşlar? Hiç üzülmedim win alamadığıma. Hatta ben buna win derim yani. İki adamı da vurduk orada. Son oyuncuya öldük. Çok güzel, çok kaliteli bir oyundu. Hasarımıza bakamadan lobiye döndüm. Bekleyin bakacağım. yirmi beş kill, dört bin üç yüzlük hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.